Fenerbahçe'nin gündeminde yer alan, Mesut Özil ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Arsenal'in, takımdan göndermek istediği Alman yıldızın, kontratı sezon sonunda bitiyor. Başta, Amerika MSL ekipleri olmak üzere, birçok takımdan teklifler alan, deneyimli orta saha, kariyeriyle ilgili, kritik bir karara imza attı. İngiliz basını, ABD'den teklifler alan, Mesut Özil'in, Avrupa'da kalmaya daha sıcak baktığını ve teklifleri buna göre değerlendireceğini yazdı. Sezon sonunda, Arsenal ile sözleşmesi sona erecek olan Mesut Özil, Fenerbahçe'nin, transfer gündeminde sıcaklığını koruyor. İngiliz basınından, Sarı lacivertlileri oldukça yakından ilgilendirecek bir haber geldi. İddialara göre, Mesut Özil bu sezon Arsenal forması giymemesine rağmen, sözleşmesinin bitmesini bekleyecek ve devre arasında takımdan ayrılmayacak. Ada basını ayrıca yıldız futbolcunun özellikle ABD'den ciddi teklifler aldığını ancak kariyerini Avrupa'da devam ettirmeye daha sıcak baktığını yazdı. Mesut'un ABD'yi ikinci planda tuttuğu ve teklifleri menajeriyle yaptığı kariyer planlamasına göre değerlendireceği belirtildi. Bu transfer konusunda şu an sessiz bir şekilde bekleyen Fenerbahçe'nin sezonun bitmesine yakın harekete geçmesine kesin gözüyle bakılıyor. Mesut'un ilk tercihin sarı lacivertli formayı giymek olduğu da gelen bilgiler arasında.